Merhaba arkadaşlar, bugün size iPhone'da ekran kaydetme, vi-, ekranın videoya alma nasıl olur onu anlatacağım. Birçok yerde denemişsinizdir. Bu Shou, e, AirShou uygulaması var. Onunla yapılıyor evet, ama e, birçok yerde e, eski güncellemeler olduğu için, eski şeyler olduğu için sürümler yapıyorsunuz ama olmuyor. Birinde e, mesela olan yerlerde de video nereye kaydettiği belli olmuyor mesela. Onları bulamıyorsunuz. O yüzden dolayı ben size bugün e, en güncel adresini vereceğim ve oradan indirerek çok rahat bunu yapabilirsiniz. E, Safari'ye giriyorum. Evet, bu site arkadaşlar, e, iEmulators diye, emulators nokta com diye bir site var. Oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya girince böyle başta aşağıya doğru gelin. AirShou var burada. E, iOS dokuz diyor. Güncellenmiş hali işte. Neyse, buradan, e, şey diyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Ben yaptığım için bu gelme. Evet, gelmedi sandım. Install diyorsunuz buradan. Benim gibi. Sonra install AirShou diyorsunuz. Biraz yoğunluktan dolayı biraz bekletebiliyor sizi arkadaşlar. Yükle seçeneği gelecek. Evet, geldi şu an. Yükleye bastıktan sonra o otomatik sizin, sizin ekranınızda yüklenmeye başlıyor. Ben yüklediğim için yükleye basmıyorum. Bunu kapatıyorum şimdi. Ee, yüklendikten sonra bakarsanız ben de yapmıştım. Burada kendisi yüklenmiş, yükleniyor gördüğünüz gibi. Tek yapmanız gereken bunu indirmek. Tek bunu yapmanız gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi bu kadar basit. Sonra Shou'ya gidiyoruz. İşte ben şu an kaydediyorum gördüğünüz gibi. Yani bu kadar basit. Her şey bu kadar basit. Bunu indirdikten sonra çok rahat ekranı video çekebilirsiniz. Video alabilirsiniz. Ee, şu sağda da şey oluyor bunun. Nasıl diyeyim size? Ee, çektiğiniz videoları burada sağ, şu, şurada şu anda gösterdiğim yerde şey oluyor, böyle medya şeyi gibi, butonu gibi bir şey var. Ona tıklayıp oradan izleyebiliyorsunuz. Ee, bunu kaydedebiliyorsunuz. O an izleyip izleyebiliyorsunuz. Oradan silebiliyorsunuz işte. Hafızanızı kaplamasın diye. Böylece yapabiliyorsunuz her şeyi çok rahat bir şekilde. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bunu indirirseniz en güncel sürüm budur. Çok rahatlıkla her şeyi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.